Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Ada? Barbie'lere masaj, saç değil mi yapıyoruz? Değil mi Kumsal?
Evet.
Önce biz saçımızı yapalım. Bakalım. Kapağını çıkartalım.
Ben kere şurada.
Ada kremi en son sürelim. Önce bir saçı yapalım, değil mi? Dur ben sana pıs pısı süreceğim. Ada, Ada, Ada ona bir bana bir bak. Kremi en son yapak, bitirirsin. Önce bir saçımızı sprey sıkalım onları. Ben sprey kızım.
Yapayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Kız. O sür, sür onu. Sür onu. Sür.
Süreyim mi?
Hı hı. Sonra da saçına sprey sıkacağız.
Hı?
Pıs pıs yapacağız saçına. Sür eline. Eline sür. Kendi eline sür.
Hı?
Kendi eline sür. Arkadaşlar sıkıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar şimdi sıkıyoruz böyle.
Tamam.
Sür eline. Bak. Çocuğum. Tövbe yarabbi arkadaşlar. Ne dersin? Piş piş. Dokunma. Ben sana sıkacağım, sen sıkamazsın. Ama senin yapacağın.
Kuaför yapıyoruz.
Arkadaşlar. Şimdi adını şunu bitirelim. Devam edeceğiz. Böyle. Siz nasılsınız bu arada? Nasıl gidiyor gününüz? Değil mi?
Elini böyle.
Sür elini böyle böyle. Sür öyle. Gel bakalım. Adanın Barbie saçına da sıkalım. Tamam. Krem bende dursun, tamam mı? Tamam mı? Sıktım. Şimdi sen Barbie ile Barbie'nin saçını tara, ben tarayayım. Hadi. Arkadaşlar, sizin günleriniz nasıl geçiyor? Ben 2 gün kaldım videosunda. Dün akşam geldim, çok kirliydim. Siz de köyde kalıyorsanız yorum atın, like atın, ne yapıyorsunuz köyde? Beğendiniz mi bizim videomuzu? Şöyle koyalım bunu. Hadi Ada. Adacığım saçını tarayalım.
Hey, Arkadaşlar bu heyecanı.
Arkadaşlar saçı çok dolaşık ama çok güzel.
Arkadaşlar ben yapamıyorum.
Saçını tarasana, saçını tarıyorsun. Yapabilirsin hadi.
Anlamıyorum. Kerem var arkaya.
Al.
Ben anlamıyorum.
Şimdi saçımıza sprey sıkalım.
Arkadaşlar.
Tekrardan. Ada kameranın arkasından çekil ha.
Bakıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu şeyleri ne yapıyoruz?
Ay yüzüne sıktım kızım kız. Şuraya bir yaslan Barbie. Kafayı yedin sen Barbie.
Benim kerem var.
Arkadaşlar şimdi sizlerle bu saçın biraz açtık.
Aç.
Açamam şu anda saç. Sen de saçını yapsana oğlum.
Hayır, ben yapmayacağım. Ben korkacağım.
Biraz saçını yapalım arkadaşlar. Biraz açıldı ha saç.
Anne.
Bütün Barbie'nin saçını yapacağız.
Ben
Çok uzun bir video olacak. Kesinlikle. Şimdi bunu böyle kaldıralım. Biraz böyle. Şimdi örelim mi arkadaşlar yorumlara? Hadi videoyu hadi 10, 9, 8, 7, 6 yorumlara yazın sayalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bakayım. Hepsi böyle bir şey yapın demiş ama biz onu yapamıyoruz çünkü ben bilmiyorum. İlk saç bitti. Krem şimdi başlatacağız. Krem. Aa, biz neyi unuttuk? Örtüyü unuttuk arkadaş. Arkadaşlar örtümüzü serelim. Masaj yerinde örtümüzü seriyoruz tabii ki de. Her var bir de. Açalım.
Ben yapmayacağım.
Arkadaşlar. Başladık. Barbie'cim rahat mısınız? Arkadaşlar köyde kalmak ne güzel bir gündü. Arkadaş buldum köyde.
Bir sürü oyunlar falan bulduk. Barbie'cim rahat değilseniz biraz daha süreyim. Karnını mı açayım, tamam. Hemen kollarını kaldıralım. Biraz da karnını sürelim. Arkadaşlar, Barbie buraya güzellik salonu diye gelmiş ama bura hem masaj hem de saç.
Eserleri kurtaralım. Ya. Söyleme Asiye.
Arkadaşlar adayla annem dövüşüyor biraz.
Allah seni belanı versin dayı. Üşüsün de. Ya, ne yapıyorsun?
Buraya yapıyorum.
Ben de yapayım mı?
Geç. Ah, ah. Düşüyordum arkadaşlar. Şimdi böyle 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 böyle. Barbie'cim.
Tamam mı sen?
Barbie'cim merhaba Barbie.
Saçlarını da yapayım. Kaldır alacağım.
Biraz arkanı da yapalım istiyorsan. Olur diye hemen.
Evet. Tamam mı? Tamam.
Arkadaşlar.
Dediğimi yapayım bir de.
Mesela ben burada senin cildim ıslak.
Gel.
Dursun.
Gel, bunu da yapayım.
Şimdi kremleri silelim şöyle. Bir temizleyelim. Her yerimiz kremli oldu ya gibi. Arkadaşlar Barbie ile ilgili başka... Ay, saçına mı sürdün? Aferin sana.
Ay.
Ya daha yeni yaptım. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Abi hemen yaparız, tamam mı? Geçtim.
Da saçlarımda.
Barbie.
Bende.
Gidebilirsin. Bakalım. Bakayım. Hadi git git. Git. Ha, saçını kurutmadık da yeter. Saçını kurutmadık. Hadi. Kapatalım. Kurutuyor bak.
Nerede?
Hadi sen bir önce tara. Geç kendi tarafına. Tamam yeter anne, biz gıt gıt yapacak. Gıt gıt Bir sıra. Geçebilirsin. Eve gidebilirsin.
Hep hocam.
Eve gidebilirsin Barbie.
Ece.
Arkadaşlar sizin de böyle aklına gelen oyunlar varsa yorumlara yazın. Siz de böyle oyunlar oynarsanız zaman çok çabuk geçer. Böyle akşam olur, öğlen olur. Ay, hokus pokus videonun sonucunu böyle yapalım. Bye bye. Pokus pokus.